Merhabalar Ömer Bey.
Merhaba.
Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Çok sağ olun efendim. Ömer Bey, sektörümüzle alakalı çalışmalarımıza az sonra tabii ki kalem kalem değineceğiz. Ama öncesinde kısaca sizleri tanıyarak başlamak istiyoruz.
Ee, ben Ömer Faruk Demir. iki bin yirmi iki Ankara Atılım Üniversitesi mezunuyum inşaat mühendisliğinden. Ee, iki bin yirmi ikiden sonra e, akaryakıt sektöründe ve inşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı, harikasınız. Peki bu anlamda aslında firmamızı biraz daha detaylı tanımak istiyoruz. Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir acaba?
Biz e, Bingöl'de Erzurum yolu üzerinde, e, Bingöl-Muş Karayolu üzerinde e, MİR Grup olarak Petrol Ofisi akaryakıt istasyonu sektöründeyiz. Aynı zamanda aile işleri olarak beton santrali, kilit taş üretim fabrikalarımız var. Ee, onun dışında e, Demsa Grup olarak e, inşaat sektöründe devam ediyoruz. E, şu an aktif olarak Malatya ve Adıyaman'da yerinde dönüşüm işlerindeyiz.
Hı hı.
Şu an olarak bu. Şimdilik öyle.
Aslında birbirinden bağımsız sektörlerde hizmet vermektesiniz.
Aynen.
Peki bu sektörlerle tanışmanız nasıl olmuştu acaba?
Ya biz zaten e, ikinci nesil olarak söyleyeyim. Dededen beri inşaat sektöründeyiz.
Hı hı.
E, babam doksan yedi yılında akaryakıt sektöründe girdi. Ben de dede mesleği olarak inşaat mühendisliği okuduk. En azından böyle eğitimle birleştirelim diye. Sonra işte şimdi de böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Aslında uzun yıllara dayanıyor diyebiliriz yani, değil mi?
Tabii. Hı hı.
Dededen geliyor.
Aynen.
Sizler de onlardan almış olduğunuz bayrağı en güzel şekliyle taşımaya gayret gösteriyorsunuz.
Umarım öyledir.
Peki tam olarak nerede hizmet vermekteyiz? Hizmet ve faaliyet noktalarımız neresi acaba?
Akaryakıt istasyonu ve santral olarak Bingöl Muş Karayolu üzeri dediğim gibi Gayt Köprüsü yanındayız. Ee, aynı zamanda inşaat olarak da Malatya'da e, Doğanşehir, e, Fahri Kayahan'da yerinde dönüşüm, Adıyaman'da da Yeni Mahalle ve Altınşehir tarafında yerinde dönüşüm işlerine devam ediyoruz.
Peki insanlar size nasıl ulaşım sağlayabilir?
Aktif olarak. İnsanlar internet sitemiz üzerinden ve telefon numaramız üzerinden iletişim kurabilirler. Tabii, tabii.
Rahatlıkla size ulaşabilirler. Her zaman, her istedikleri noktada da size ulaşım sağlayabilirler.
Tabii ki, aynen.
Peki bu farklı farklı sektörlerde hizmetleri eksiksiz götürebilmek için eminim güçlü bir ekibe de ihtiyacınız vardır. Kadronuzdan da biraz bahsedebilir misiniz?
Bizim zaten kadromuz dediğim gibi aile şeyi olduğu için geçmişten gelen hem aile dostlarımız diyelim. Kadrolarımız da hep böyle dışarıdan çok şey değil de böyle beraber yetiştiğimiz insanlar.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda nasıl diyeyim?
Alanında uzman insanlara da yer veriyoruz kadromuzda.
Tabii ki. Aynen. Aynen öyle.
O şekilde de hizmetlerimize devam ediyoruz.
Evet.
Peki az önceki sohbetimizde duyumsadığım bir şey var.
Hı hı.
Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesindeki birincilikleriniz.
Evet.
Bunlara da biraz yer verelim.
Evet. Biz MİR Grup Petrol olarak, Petrol Ofisi bayisi olarak Karadeniz ve Doğu bölgesinde yirmi üç ve yirmi dört senesinin Hijyen Plus ve hizmet sektörü e, konusunda bölge birincisi seçildik.
Hı hı.
E, onun için de çok gurur duyuyoruz tabii ki ve bunun devam etmesini diliyoruz.
Sohbetimizde bahsettiğimiz bir şey vardı. Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesindeki birincilikleriniz. Bundan da biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii biz e, MİR Grup Petrol Ofisi olarak, Petrol Ofisi bayisi olarak e, yirmi üç ve yirmi dört senesinin Karadeniz ve Doğu bölgesinde Hijyen Plus ve hizmet sektöründe birinci seçildik. E, gurur duyuyoruz, umarım böyle devam eder.
Hı hı. Tebrik ediyoruz bizler de.
Dediğimiz gibi e, bizim ve daha çok kadromuzun desteğiyle bunu başardık. Umarım devam eder böyle.
Peki bu başarının sırrı nedir sizce? Çünkü bu sektörde, yani bahsetmiş olduğumuz tüm sektörlerde yalnız değilsiniz. Faaliyet gösteren bambaşka firmalar da var. Neden tercih ediliyorsunuz? Başarının sırrı nedir?
Benim dedemden ve babamdan en çok e, yani bence, tabii bilmiyoruz da tam olarak, kesin olarak sırrını bilemem ama kesinlikle çok çalışmak olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, uykusundan ve zamanından kısıp işine odaklanıp daha çok çalışmak olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle bu çok çalışmak da beraberinde başarıyı getiriyor. Eminim ki müşteri memnuniyetini de getiriyordur. Buna da birazcık yer verelim. Müşteri memnuniyeti dersek neler söylemek istersiniz? Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Burada e, özellikle şey olduğu için, çevre yolu olduğu, üzerinde olduğumuz için şehirler arası yolculuktan gelen müşterilerimiz çok, akaryakıt sektörü için söylüyorum.
Hı hı.
Ee, onların bize söylediği oturma yerleriniz, bahçe alanlarınız, e, tuvalet temizlikleriniz, bunlar çok önemli uzun yolda.
Hı hı.
Ee, özellikle e, hanımlar için daha önem arz ediyor. Onlardan aldığımız geri dönüş bizi çok mutlu ediyor bu anlamda. Aynı zamanda anketlerde de yansıyor bu.
Hı hı.
Onun dışında inşaat, inşaat sektörü olarak da deprem sonrası yapılarımızın da çok şükür can çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Yani maddi anlamdan çok insan sağlığı, insan canı, güvenliği aynen bizim için öncelik.
Maneviyat aslında.
Ondan da aldığımız geri dönüşler bizim için aynen mutlu ediyor.
Oldukça güzel, sizleri de oldukça mutlu ediyor.
Aynen öyle.
Peki firma olarak gelecek hedefleriniz nelerdir acaba?
Gelecek bu sektörlerde e, bilmediğimiz sektöre girmeyi çok düşünmüyoruz açıkçası.
Hı hı.
Bu sektörlerde e, vatana millete daha hayırlı olup daha büyük, daha güzel işler yapmayı hedefliyoruz. Umarım öyle olur.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Peki son olarak kamu bilgilendirmesi adına bir sorum olacak sizlere. Haftada kaç gün balık tüketmektesiniz acaba?
Haftada bir tüketmeye çalışıyoruz diyelim.
Önemini de buradan vurguluyoruz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Biz e, kaliteli hizmet anlayışımızla e, sonuna kadar devam etmeyi düşünüyoruz. E, vatandaşlarımız da bizi tercih etmek isteyenlerin de hem inşaat hem akaryakıt sektörü olarak bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına.
Teşekkür ederiz.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.